Burada çarşı yaptım ben.
Ne yaptın İkra?
Çarşı yaptım.
Arkadaşlar ne yapmış burada İkra?
Bebekleri kadın
Ay İkra, bebeklerin, peluş oyuncakların çok güzel olmuş anneciğim.
şekerleri.
Bakayım şekerlerine. Ay neli şekerlerin var anneciğim?
Bu takayı
Evet.
ya çiçek ya da çiçek burada.
Evet.
Bu takayı burada.
Hı hı.
Bir de bu takayı burada. Bir de bu takayı, bir de bu takayı.
Kim yaptı sana bu çadırı?
Kendim yaptım.
Nasıl yaptın sen ya? Ablaların kesin sana yardım etti değil mi?
Evet.
Hangi ablan yardım etti sana?
Bu lemler şuradan burada tuttular. İşi kokuda böyle içi.
Oyuncaklarını kim koydu anneciğim? Hangi oyuncağın var? Gösterir misin bana?
Bu cicik. Bu ee,
Elini alıp göster. Burada tam göremiyorum.
bu çiçi. Bu iyak. Bu ödek.
Ay, bunların isimleri var mı peki?
Yaş.
Adlarını söyler misin bize? Arkadaşlarınla tanıştırır mısın onları?
İyak bu. Bak arkadaşlar.
Diğerlerini de eline alır mısın? Tam göremiyoruz İkra.
Yok dövüşen bu. Amca şişik mama mama diyor.
İkra, çadırın çok güzel olmuş bir tanem. Burada başka neler oynayabiliriz? Boyama yapabiliriz değil mi?
Evet, buna bakıp bakımı aç.
Peki gece sen gün boyu burada mı yatacaksın?
Evet, bak yatıyorum.
Aa, üşürsün ya, üstüne bir yorgan, bir yastık bunlar getirmemişler ama.
Zaten ben öyle uyuyacağım böyle.
Zaten sen üstü açık yatıyorsun değil mi?
Evet, üçü aç. Yapalım bu şekilde buraya. Buraya. Şimdi uyuyacağım.
Oo, uyku saati geldi. Hadi uyuyun bakalım bebekler. Bebeklerini yanına alacak mısın uyumak için?
Amca kendim uyuyacağım burada. Piş.
Yalnız çadırı çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Bakar mısınız? <laughs> Oyuncaklarını da koymuşlar. Ay, rahatsız etmeyelim biz bu kızı bence. Uyumaya devam edecek sanırım. Uyandığın zaman kahvaltını hazırlamamı ister misin İkra? Aa, buna da cevap vermedi. Kesin uyuyakaldı burada. Yatağında nasıl yatacak acaba? Allah'ım oyuncaklarına bakın. Aa, bu kız uyuyan gezer. Aa, vallahi uyuyup geziyor bu kız. Ay inanmıyorum. Aha, yastık aldı. Aa, başım döndü be. Ben şuradan oyuncaklarının bir tanesini alayım bakalım fark edecek mi? Ay, uyandın mı? Yastık almak için mi uyanmıştın?
Yok.
Ne yapacaksın peki?
Sen
Şu oyuncaklarının tekini ben bir alayım İkra duymadan arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Hadi sen git de birazcık uyu.
Tamam. Lakin bari su.
Bakalım arkadaşlar, şu ördeğimizi çalalım bakalım, alalım şuradan, fark edecek mi?
Ödem nerede bizim?
Hih, fark etti arkadaşlar, ne yapacağız?
Ödem nerede bizim?
Ne oldu İkracığım?
Ödem nerede?
Emin misin kızım, oradaydı.
Yok bak.
Aa, oradaydı anneciğim.
Yok.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi ineğini de alacağım, bakalım fark edecek mi? Neyse olsun olsun, boş ver. Bakayım bir ver. Ben bir tane daha oyuncaklarından alayım, bakalım fark edecek mi? Şu eşeği de alalım, ben fark etmeden uyuyakalsın o. Sessizce.
Benim ödem de pişmiyor.
Nerede eşek?
Bu burada, ödek burada.
Aa.
Sabah ya. Ahmet'im. O da amı diyor. Sabahlık ben abi bu.
Yok canım, o almamıştır ya. Neyse, elindeki oyuncaklarla kal bakalım bir.
Bir açım ben.
Arkadaşlar cikciki de alacağım şimdi. Bakalım onların hepsini sakladığımda bulabilecek mi? İkra uyurken hiç ses yapmayın. Bunları saklayayım. Hatta soğuk sıcak oynayalım. Bunun bir tanesini şöyle şuraya saklayayım.
Benim yine ödem.
Ay gene mi uyandın sen? Pardon pardon. Seni rahatsız etmek istememiştim.
Evet, nerede ödem?
Cikcik de mi kayboldu?
Evet.
Aa, bence birisi sana şaka yapıyor olabilir.
Olmuyor.
Sen biraz daha uyu.
Ben bari ben biraz da uyuyacağım bari.
Arkadaşlar hemen şu ördekle eşeği de saklayalım. Bakalım bulabilecek mi? Bir tanesini kapısının arkasına koyalım. Bir tanesini de şuraya koyalım. İkra bulabilecek mi? İkra. İkra. Sana bir şey diyeceğim.
Yadı.
Işığı açmam gerekiyor.
Yadı.
Çünkü birisi sana şaka yapıyor. Diğer oyuncaklarını saklamış ablaların soğuk sıcak mı diye bulmanı istiyorlar.
Ben tadım buluyorum bana.
O zaman bir ışığı açayım, bekle.
Dur ben açmışım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar çadırın haline bir bak. Hadi bul bakalım diğer oyuncaklar nerede?
Bu da mı?
Çok soğuksun İkra, soğuksun. Bulman lazım oyuncaklarını. Gene bu evin içindeler. Birazcık sıcadın. Kaynıyorsun. Kaynıyorsun.
Bu da yok.
Çok kaynarsın. Çok kaynarsın. Soğudun. Buz gibi oldun. Buz gibi oldun. Bakalım İkra bulacak. Kaynadın. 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 Buldun mu? Aferin. Cik ciki buldu. Şimdi diğer oyuncaklarını bulalım.
Bu da koyacağım.
Evet, çadırının içine koy.
Öbürü de oraya, buraya, bir de kapıyı.
Sıcaksın, sıcaksın, sıcaksın. Ve buldu. Ördeğini de buldu. Aferin sana.
Burada şimdi.
Evet, çadırının içine koy onu da.
Bir daha.
Bir tane daha eksik İkra.
Bir tane daha. Yok.
Evet.
Basın. Bir.
Bir.
İki.
Evet.
Üç, dört, beş tane.
Hayır, bir tane daha var.
Ya da orada bak şimdi.
Sıcaksın. Sıcaksın, kaynadın. Kaynıyorsun. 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 Sıcaksın, sıcaksın. Kaynıyorsun. Allah'ım görecek. Eşeği de buldu. Son oyuncağını da buldu. Aferin sana.
Işığı kapattın mı ışığı?
Bakalım. Kaç tane kaldı? Bunları bir sayalım.
Üç, dört, beş tane şimdi.
Işığı da mı kapatacağız?
Evet.
Tamam, hadi gel.
Ay şimdi çarşamba gidebilirim.
Şimdi rahatça uyuyabilir misin?
Evet.
Yarın okula gidecek mi arkadaşların?
Dur mama mama evet.
Aa evet, şekerlerin de vardı senin. Gösterir misin? Çadırda şekerler olmazsa olmaz değil mi?
Oldu tabii ben yiyeyim ya burada. Aç.
Ben mi açayım?
Aç.
Ver bakayım, açabiliyor muyum? Sen o arada konuşmaya devam et. Arkadaşların sıkılmasın.
Ben bir kapıyı e, şey yapayım.
Açtım şekerini değil mi? Aldın mı şekerini? Şekerin nerede? Ha, açtım. Hadi ışığı aç bence. Karanlıktan ben çok sıkıldım.
Aa.
Kapıyı da örttün. Neden? Allah'ım bu sesler ne?
Bir ses çıktı, ben uyudum orada.
Ama karanlıkta ben seni göremiyorum. Işığı açman gerekiyor. Işığı açar mısın? Ben açamıyorum.
Ses durdu mu?
Allah'ım ya Rabbim.
Ses durdu mu?
Duydum sesi, duydum ama ben ışığı açacağım. İkra, dayanamıyorum.
Aha ben yapayım.
Nereden geldi?
Ana.
Nereden geldi bu ses?
Şurada bir dişimi tutturdu.
Yo, evimizin içindeki gezen gitti. Bir daha gelmedi.
Şekerimi alıyorlar.
Şekerini mi alıyorlar? Hayır, bunlara izin vermem kesinlikle.
Ay bak bebeğim de yok.
Diğerleri burada bak. Orada suyu...
Yok bebe, yok bebe.
Pembe mi yok? Turunculara bakayım, hepsi tamam mı? Getir şekerlerini göster bakayım ve hepsi burada mı? Ee, elindeki ne o zaman? Sen de beni mi kandırıyorsun?
O çabuk.
Çubuk mu?
Evet bak çabuk konuşayım.
Hayır, ucunda şeker var onun.
Evet, şaka yaptık. Bakalım portakallı şekerlerine bir bakabilir miyim? Kaç taneydi?
Üç, yedi, altı, beş, dört.
Kızım sen sayı saymayı biliyordun, unuttun mu?
Bir, iki, üç, dört. Al bunu. Yirmi.
Bunu ben yiyeyim o zaman, ver. Hadi arkadaşlarına artık iyi geceler de, bu videoyu çok saat, geç saatte çektiğimiz için uyku saati geldi İkra'nın.
Baba arkadaşlar. Uyku saati ben çatıda uyuyacağım baba.
Evet sen e, uyuyacaksın ama orada, burada mı yatacaksın?
Evet.
Tamam hadi arkadaşlarına söyle, abone olmayı ve beğenmeyi yapmayı unutmayın. İyi geceler arkadaşlar.
Baba.